Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Galaxy 2B'de harika bir oyunla birlikteyiz. Arkadaşlar bu oyun birazcık sıkıcı bulabilirsiniz ama gerçekten de eğlenceli bir oyun. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Hemen rotamızı seçelim. Seferlerimizi ayarlayalım. Evet öyle şöyle. Buna. Evet tamam. Ve arkadaşlar saatlerimizi ayarladık. Şimdi de paramızı ayarlayalım mı? Tamam 57. Sonra şöyle. Evet arkadaşlar böyle seçtim. Şimdi oyunumuza başlayalım.
Evet arkadaşlar, süper bir videoyla karşınızdayız. Oynamak isteyenler hemen Zuzux deyip yükleyebilir. Bu arada abimin dediği gibi bu oyun başlarda sıkıcı oluyor ama ilerleyen zamanlarda öyle heyecanlı olacak ki ve çok güzel olacak.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bu arada bu yeşil sayı müşterilerimiz, böyle müşterilerimiz misal 22 hatta 23 oldu şimdi. Evet yükseliyor. Arkadaşlar bu dakikada bu dakika bittiğinde zaman süresi burada oyun diye oyna diye bir yazı çıkıyor ve ona tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar şu anda süremizin dolmasını bekliyoruz ve 31 müşterimiz. Arkadaşlar bu arada bu yorumlarınızı atarsanız seviniriz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızda araba alalım mı almayalım mı onları söylemeyi unutmayın. Ve şu an oyunumuza başlıyoruz.
Evet arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz.
Evet, bekliyoruz. Evet şimdi.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an yolcularımızı almaya gidiyoruz. Arabamızı çalıştırdık.
Evet şu an.
Şu an yoldayız.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an yerimize gidiyoruz. Bakalım kaç yolcu gelecek.
Evet arkadaşlar, yolcularımızı almaya gidiyoruz. O yeşil ok bizim yerimiz. Oradan yolcularımız binecek. Hemen kapılarımızı açalım. Arkadaşlar yani şu anda kapıları açtık. Bunlar kapıları gösteriyor ve yolcularımız biniyor.
Arkadaşlar yolcularımız 31. Ama bakalım belki sayılarımız az olabiliyor. Ama tam gelecek biliyoruz. Şu an bagaj kapısıyla
Evet arkadaşlar. Oyunumuzu onayladık.
bagaj kapısıyla kapıyı kapattık ve yola devam ediyoruz. Şu an yola devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, yolumuza başlamak üzereyiz. Yola inersek tabii. Şimdi yolumuza ilerleyelim. Arkadaşlar bu arada bu oyun yani böyle eğlenceli bir oyun yalnız. Yorumlarınızı yazın, biz de onları yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Yorumunuzdaki şeyleri. Evet arkadaşlar, yolumuzu ilerliyoruz.
Arkadaşlar siz de böyle istemez misiniz böyle yemyeşil alanlarda gitmek, böyle gitmek, böyle tertemiz yerlerde olmak?
Evet arkadaşlar, kardeşim doğru söylüyor. Evet arkadaşlar, şu anda bir benzincinin önünden geçiyoruz ama biz benzin almayacağız. Hızımız güzel ve manzaralar. Arkadaşlar bu yolcular şikayet ediyor. İnternet açtı. Yolumuza devam ediyoruz. İkram verelim aynen yolcularımıza.
Evet arkadaşlar, anons da yaptık. Evet. Ve yolumuzda ilerlemeye devam ediyoruz.
Arkadaşlar, size ben doğru söyleyemedim, tam söyleyemedim. Şimdi yemyeşil alanlarda böyle yemyeşil alanlarda sessiz sakin gitmek istemez misiniz? Çok güzel olmaz mı?
Evet arkadaşlar, gerçekten de güzel olurdu. Bu yolcular birazcık şikayetlenebiliyorlar. Ama böyle internet falan olunca birazcık susmaya çalışıyorlar. Hayır yani.
Evet arkadaşlar, abimin dediği gibi bunlar şikayetçi oluyor ama siz kafanıza takmayın. Siz güzel oyununuzu oynayın.
Evet arkadaşlar, siz oyununuzu oynayın. Polis var. Bu arada polis de var bu oyunda. Ve evet, duralım. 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 Dur bak. Evet, ilerliyoruz. Hızımız. Evet arkadaşlar, şimdi polis dur diyor. Böyle ehliyet, ruhsat falan sordu. Her neyse, devam ediyoruz. İlerliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar yollarda polis olabiliyor ama bazı yerlerde polisler ceza verebiliyor. O yüzden siz birazcık dikkatli olun.
Evet arkadaşlar. Böyle polisler falan ceza kesebiliyorlar. Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar bu arada biz 3 kişi çekiyoruz. Şu an dayım şoför oluyor. Abim ve ben varız bir de. Dayım, abim, ben varız.
evet arkadaşlar, dayım, abim, ben, dayım Tuana ve ben varız. Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Az önce bir kontrol aramadan geçtik. Evet, şu anda arkadaşlar bu arada bu oyunda navigasyon var. Onu da belirtmek istedim. Arkadaşlar yorumlarınızı atın. Biz de videoyu ona göre yapmaya çalışacağız. Tabii ki de başka oyunlarımız da var. Yani sadece bu oyunu oynamayacağız. Başka oyunlarımı da oynayacağız.
Arkadaşlar abimin dediği gibi başka oyunlar da oynayacağız. Ama biz şu an düşünüyoruz. İki şey böyle basketbol yapacağız. Ama nasıl yapacağız anlamıyorum.
Hı.
Şu an temizlemeye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, o temizleme gidelim.
Şu an temizlemenin içindeyiz. Şimdi oraya gidince şimdi bu çalışacak. Çalıştıktan sonra
Makine çalışıyor ve arabamızı temizliyor.
şu an temizledikten sonra göreceksiniz. Pırıl pırıl bir halde çıkacağız.
Evet arkadaşlar, bu doğru. Evet, artık başlasın. Niye başlamıyor bu? Evet.
Şu an gördüğünüz gibi yıkanıyoruz. Ve arkadaşlar çıktığında bembeyaz bir hal, eskisi gibi bembeyaz bir halde olacak. Bu 3 tur ya da 2 tur olacak.
Evet arkadaşlar, bu doğru. Böyle temizleyebiliyorsunuz aracınızı bu oyunda. Ve evet, şu anda bitti sanırım. Evet, bitti. Gerçekten de temizlendi arabamız.
Evet arkadaşlar, bir de biz benzin de alacağız. Benzin de alacağız çıkabilirsek.
Aslında benzin almamıza gerek yok. Çünkü benzinimiz var.
Aslında var. Şimdi benzinimiz biterse yolda kalabiliriz. Şu an ilerliyoruz benzinciye bizim yerimize doğru.
O benzin sembolü bir şey, benzin dolduracağımız yer olarak.
Şu an benzinimizi alıyoruz. Varmış ama biz yine de almak istedik.
Evet.
Yoksa yolda kalabiliyoruz. Biz video dışı oynamıştık. Yani çok sıkıntı oluyor. Başka arabalar geliyor falan.
Evet arkadaşlar.
Yani biz yola devam edemiyoruz.
Hı. Bu doğru arkadaşlar, böyle ama şirketinizden yardım, benzin yardımı geliyor. Hayır yani öyle yolda kalmıyorsunuz. Açıkçası yolda kalmıyorsunuz arkadaşlar, onu belirteyim. Bu arada arkadaşlar bu oyunda böyle bizim iki tane şey yerim gidebileceğimiz yer var. Kocaeli bir de Kırıkkale var. Tabii daha başka şeyler de ekleyeceğiz.
Arkadaşlar abimin dediği gibi başka şeyler ekleyeceğiz ama onlar parayla satın alınıyor. O yüzden biz de bu oyundan hem sizleri güldüreceğiz hem de sizi keyif izleteceğiz hem de para kazanacağız.
Evet arkadaşlar.
Umarım beğenirsiniz. İyi bir video olacağını umuyorum. Videonun başında söylediğim üzere beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Bu arada benzin dinlenme yerinin oradan geçtik. Ama gitmemiz de çok gerekmiyor çünkü bizim stoğumuz var gerçekten de. Arkadaşlar bu yoldaki polis arabalarına dikkat edin. Bazen ceza kesebiliyorlar.
Evet arkadaşlar. İkram yapacağız şu an biz.
Evet arkadaşlar.
İkram yapıyoruz. Şu an ikramımız başladı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada
Yolumuzu ilerleyelim. Evet arkadaşlar, yolumuzda ilerleyelim. Arkadaşlar bu arada şu kameradan böyle görüntünün gidebileceği, görüneceği yerler değiştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar.
evet arkadaşlar, başta söylediğim gibi oynamak isteyenler, yüklemek isteyenler oyunun ismi Suzux.
Evet arkadaşlar, oyunun ismi Suzux. Bu arada bu yolcular gerçekten de şikayetçi, onu belirteyim. Ve arkadaşlar yine polis yerine girdik sanırım ya da yol mu değiştirdik? Evet, polis yerine girmemişiz. Evet arkadaşlar, yolumuza devam edelim.
Arkadaşlar abimin dediği gibi polis yerine girersek ya biz hiç girmedik ama bazı girenler var. Onlar ceza yiyor. O yüzden siz de dikkatli olun. O stop yazan yerlere asla girmeyin.
Evet arkadaşlar, stop olan yerlere girerseniz kaza yaparsınız, ceza yersiniz. Evet arkadaşlar, yolumuzda ilerleyelim. Ve arkadaşlar bu arada böyle başka şirketlerle konuşabiliyoruz bu oyunda.
Arkadaşlar o stop yerlere girerseniz de aynı yola gidiyorsunuz ama siz ceza yemek istemiyorsanız bizim gibi oradaki yoldan başka yol var orada. Zaten orada navigasyon söyler.
Evet arkadaşlar, navigasyonumuz söylüyor. Ve yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle köprülerden geçiyoruz. Varış noktamıza az kalmış gibi gözüküyor.
Arkadaşlar zaten burada navigasyonda gösterir. Zaten çok az bir yolumuz kalmış. O yüzden endişelenmemize gerek yok. Yani çok uzun olabiliyor bazenler ya da çok az da olabiliyor.
Evet arkadaşlar.
Yok.
Bu arada arkadaşlar varış noktamıza ulaşmış gözüküyoruz.
Sıra bende.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Dur. Evet arkadaşlar. Abimin dediği gibi Galaxy Tube tubelerin en iyisi. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Umarım iyi bir şeyle iyi keyifli bir seyret, keyiflice seyretmişsinizdir.
İz.
İyi kalın, mutlu kalın.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Esenlikler dileriz.